Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle A B G token'ı inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, A B G token aslında bir R W A projesi. Burada da belirttiği üzere zaten R W A'nın sigortalı hizmet token'ı olarak karşımıza çıkıyor. Ve arkadaşlar A B G teknolojisiyle birlikte yurt içi ve yurt dışı ödemelerde de bu token'ı kullanabileceğiz arkadaşlar. Zaten yine arkadaşlar A B G token'ı çeşitli borsalardan temin edebiliyorsunuz. Birazdan buna da değineceğim. Ve arkadaşlar Toobit listelemesi gerçekleşmiş. Buna ek olarak M X G ve LBank borsasıyla da anlaşma sağladılar. Bu listelemelerde çok yakın süre içerisinde gerçekleşecek arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtelim. Yine arkadaşlar bu proje içerisinde bizlere yıllık yüzde sekiz ile on iki arası bir gelir kısmı sunuyorlar. Yine yüzde beş nokta altı arası sermaye kazancı sunuyorlar. Burada yine holder sayılarını vesaire de detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Projenin Avalanche ağına inşa edildiğini de sizlere belirtelim arkadaşlar. Buradan kontrat adreslerine de ulaşabilirsiniz ve Avalanche'ın ilk emlak tokenizasyonu olarak karşımıza çıkıyor. Bir R W A projesi olduğunu sizlere belirtmiştik arkadaşlar. Ve bunun temel mantığı emlak projesi olması, yani bir R W A projesi olması. Yine arkadaşlar burada token'ı M X G borsasından, Toobit borsasından temin edebileceğimizi belirtiyorlar. Şu anda M X G listelemesi henüz gerçekleşmedi. O yüzden Toobit borsasından alım yapabiliyorsunuz ve çok yakın zamanda da yine M X G borsasında da token işlev görecek arkadaşlar. Ek olarak burada uygulamalarını görüyorsunuz. Bu uygulama kısmı da hazır olduğunda tam haliyle çıkacak. Gördüğünüz gibi bu uygulama üzerinde işte hangi emlak kısmını almak istiyorsanız buradan aslında bunları görüntüleyebileceksiniz. Yine bu asetlerin kazancını vesaire de detaylı bir şekilde görüntüleyebileceksiniz. Ek olarak yine arkadaşlar burada CoinMarketCap, CoinGecko, CoinCheckup listelemelerinin de gerçekleştiğini bizlere belirtiyorlar. Yine arkadaşlar borsa üzerindeki token fiyatına baktığımızda ise şu anda yirmi dokuz sentten işlem gördüğünü görebilirsiniz. Tahta kısmı da gerçekten aktif olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Toobit borsasında listelemesi gerçekleşmiş bir token. Tabii ki ilerleyen aşamalarda daha daha büyük borsalara gelecektir ve bu da projenin hype yapmasını sağlayacak. Yine arkadaşlar burada uygulamalarıyla ilgili kısımlar var. Gördüğünüz gibi mesela birçok ülkede ve birçok şehirde işlev gören bir proje. Gördüğünüz gibi burada işte toplam yaptığınız yatırımları vesaire görebileceksiniz. Bu mobil uygulama üzerinden buradan mesela kira getirileri elde edebilecekmişsiniz. Ek olarak işte bir pazar yeri olacak, yani bir marketplace olacak. Bu marketplace üzerinden de elimizde bulunan işte gayrimenkullerin vesaire transferlerini, işlevlerini vesaire geliştirebileceğiz arkadaşlar. A B G uygulamasının hem işletmeler hem fonlar hem de bireyler için de uygun olduğunu bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Yine burada mesela baktığımızda işte portföylerinde kaliteli, dayanıklı ve gerçekten iyi gayrimenkuller olduğunu bizlere belirtmişler. Gördüğünüz gibi işte burada daire lansmanları bulunuyor. İşte yerleşim yerleri, ek olarak işte İstanbul'da bulunan gayrimenkullerini vesaire bizlere sıralamışlar. Burada gördüğünüz gibi yine tokenomik kısmı var. Tokenomik kısmında airdrop için ayrılan bir kısım da var arkadaşlar. yüzde beşlik bir kısım bu. Yine yüzde kırklık bir kısım staking ödüllerine ayrılmış. Yine burada gördüğünüz gibi işte liquidity'ye ayrılan kısımları vesaire de detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yine A B G Coin'in arkasında bulunan şirket bildiğiniz gibi A B Group. Bu şirket arkadaşlar Türkiye'de otuz yıldır hizmet vermekte olan bir şirket. Ve bildiğiniz gibi zaten bunu Google üzerinden de araştırabiliyorsunuz. Direkt olarak karşınıza çıkıyor şirket bilgileri. İşte çeşitli emlak işleri, enerjiyle alakalı işler vesaire. Bunlarla ilgili birçok e, referansa sahip de bir proje arkadaşlar. Dediğim gibi bunun araştırmalarını zaten Google üzerinde detaylı bir şekilde de bulabiliyorsunuz. Yani projenin arkasında gerçekten reel bir şirket bulunuyor. Ek olarak arkadaşlar coinlerine baktığımızda şu anda otuz bir nokta yirmi bir sentten e, işlem gördüğünü görebiliyorsunuz zaten. yirmi sentten listelenmiş bir token arkadaşlar ve bu listeleme sonrasında yüzde ellilik bir çıkış gerçekleştirmiş çıktığı günden itibaren. Tabii ki dediğimiz gibi ilerleyen aşamalarda borsa listelemeleri de olacağı için güzel bir sonuç gösterebilir diyelim. Yine tabii ki ben de burada e, ufak miktarda bir token alımı gerçekleştirdim sizlerle birlikte. Ek olarak arkadaşlar A B G token'ın arzı iki yüz yirmi milyon olarak karşımıza çıkıyor ve yeni token basamıyorlar. Yani e, sabit bir arz olacak bu. Yine staking ödülleri gördüğünüz gibi toplam arzın yüzde kırkı olacakmış. Yol haritaları bulunuyor. Yol haritalarında yakın zamanda app uygulamasının da geleceğini zaten bizlere belirtiyorlar. Yine iki bin yirmi beşte bir blockchain event'i olacakmış İstanbul'da. Gördüğünüz gibi burada birçok detayı zaten bizlere sunuyorlar. Yakında iki C E X listelemesi olacak. Bunlar da M X G ve LBank borsaları olacak arkadaşlar. Şimdiden de biz bunları sizlere sunmuş olalım. White paper'larına detaylı bir şekilde göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada yapılan işlemler, transaction'lar vesaire detaylı bir şekilde bizlere white paper üzerinden de veriliyor arkadaşlar. Yine light paper üzerine baktığımızda ise M X G ve Toobit listelemelerinin zaten burada detaylarını bizlere veriyorlar. Ek olarak yine tokenomic kısmı da white paper'da bizlere detaylı bir şekilde veriliyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi iki yüz yirmi milyonluk bir arzı bulunuyor token'ın. Şimdi arkadaşlar sizlere göstereceğim bir diğer kısım Toobit borsasına nasıl yatırım yaparsınız? E, ben bunu M X G borsası üzerinden göstereceğim sizlere. Yani birçok kişinin zaten kullandığı bir borsa. E, öncelikle para yatır kısmına giriyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar yatırmak istediğiniz para birimini seçmeniz gerekiyor. Buradan transfer ağını yine seçmeniz lazım. Ben U S D T seçeceğim. Gördüğünüz gibi B E P yirmi ağından bunu gerçekleştireceğim. Burada cüzdanı kopyalamanız gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar gönderim yapacağınız borsanın çekme kısmına geliyorsunuz. Buradan yine, e, çekim adresini girmeniz gerekiyor. Ve yine buradan ağı seçmeniz lazım. B E P yirmi ağından çekeceğim ben. E, buradan gönderim yapalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte ufak da bir miktar alım yapalım A B G projesinden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Toobit üzerine yatırdığımız miktar geldi. Para yatırma işlemi başarılı olarak göründü. A B G token'a geliyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi alım yapacağınız fiyatı seçmeniz gerekiyor. Tahta zaten dolu arkadaşlar. Buradan herhangi bir miktar seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben buradaki miktarı seçtim. Şu anda yirmi dokuz nokta altmış dört sentten işlem görüyor. Buradan alımı yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte de gördüğünüz gibi A B G tokenlarımızı direkt olarak aldık. Yine burada hacimlerini vesaire görüntüleyebilirsiniz. Ek olarak yine token'ın yirmi sentten listelendiğini belirtelim arkadaşlar. Yani şu anda yüzde elli fiyatında aslında. Bu da güzel bir şey. Gördüğünüz gibi e, bu kısımda da detaylar bu şekilde, yani Toobit borsasında diğer borsalar gibi aslında kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Genel manada sizlere aktarabileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki bildiğiniz gibi R W A projeleri gerçekten çok büyük bir hype gerçekleştiriyor şu anda. Birçok projenin global borsalarda da listelendiğini zaten görebiliyorsunuz R W A kısmında. E, Türk bir şirketin de R W A kısmında olması bizleri gerçekten sevindirdi diyebilirim. Tabii gelişmeleri yakından takip edeceğiz arkadaşlar. İlerleyen aşamalar neler olacak, bunların hepsinde sizleri teker teker bilgilendireceğiz. Yine de her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.